Merhabalar, tekrar iyi akşamlar diliyorum. Hicran Kazancı, Profesör Doktor Mustafa Sıtkı Bilgin hocamla birlikteyiz. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nden hocam sağ olsunlar bizi kırmadılar. İlk bölümde Suriye'yi konuştuk. Suriye ile ilgili daha konuşulacak şeyler var ama hocam ilk bölümde çizdiğiniz bir çerçeve vardı. Suriye uluslararası rekabetin kilit ülkesi dediniz. Ben o cümlenin altını çizdim çünkü hakikaten bu kadar çok uluslararası gücün üzerinde rekabet ettiği bir ülke bulmak çok kolay değil. Yani Rusya'nın, Çin'in, İran'ın, Fransa'nın, Amerika'nın, üstelik hemen herkes kendisini orada doğrudan güç sahibi, hak sahibi ve yatırım sahibi olarak görüyor. Ee, bir de üçlü bir başlık altında ifade ettiniz. Postmodernizmin etkisi, onunla birlikte yaşanan süreç, fitne kalkanı, füze kalkanı dediniz. Önemli, Türkiye-İran ilişkilerinde bir kırılma noktasıydı. Dolayısıyla bölgede büyük bir rekabet ve çatışma alanı açtı önümüze. Bir de tabii ki Arap uyanışı dediniz. Şimdi buradan biraz Irak'a gelelim. Irak da çok e, ciddi bir kriz alanı. E, her ne kadar hani Hicran Bey orada e, da önemli bir zaman geçirdiği için onlar böyle krizlere çok alışık olsa da biz böyle uzaktan izleyince Allah yarın ne olacak, bugün ne olacak filan diye bakıyoruz. Şu Irak seçimleri sonrasında bir hükümet krizi olmuştu. Maliki ikinci kez başbakan oldu. E, durumu da idare edecek gibi görünüyordu ama idare edemedi pek. Yani nasıl oldu o tabloyu da beraber bir konuşalım isterseniz.
Evet. Şimdi ben tabii uluslararası ilişkiler uzmanı olduğum için ve bir de özellikle uluslararası ilişkiler siyasi tarih uzmanı olduğumuz için biz hep e, tarihe referans yapıyoruz.
Tarihi.
Tarihin bize kılavuzluk, en iyi kılavuz olduğunu, bize e, olayları değerlendirmede en sağlam veriyi ortaya koyduğunu ve e, bu noktada bize şehadetlik e, edeceğini e, düşünüyorum. Şimdi bugün Orta Doğu'ya bakıyoruz işte. Ee, Suriye krizi, işte Irak'ta kriz, e, İran krizi, efendim e, krizler eksik olmuyor. E, bunun e, tarihten gelen şeyi nedir? Yani e, bu Orta Doğu'da neler oluyorun e, tarihi derinliği nedir e, sorusunu sorduğumuz zaman, şimdi Irak'ta olan bana göre yeniden e, Orta Doğu'da olan, e, genelde Orta Doğu, özelde Irak'ta olan bana göre yeniden tanzim sürecidir. Şimdi işte Osmanlı'dan sonra bakıyoruz Orta Doğu'ya, İngiliz-Fransız kolonyalizmi. İşte Orta Doğu'ya bir deli gömleği giydirmeye çalıştılar. Fakat bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki e, sistemle, düzenle, işte Soğuk Savaş dönemi, işte Arap milliyetçiliğinin yükselişi vesaire uymadı. E, bu deli gömleğini çıkarttılar. E, bu sefer Soğuk Savaş konteksi devreye girdi. Fakat Soğuk Savaş döneminde de Orta Doğu tabiri caizse ne Sovyetler Birliği'nin ne de Amerika'nın tam olarak hakimiyet kurabildiği bir bölge olabildi. Bir çatışma alanı olarak ortada kaldı. Mesela o dönemin e, NATO ile ilgili e, arşivlerini incelerseniz e, ve o dönemin savunma e, projeksiyonlarını incelerseniz hep Avrupa'dır merkezde. Orta Doğu ile ilgili hiçbir şey yoktur. Efendim, e, tabiri caizse Orta Doğu bir diyelim global savaşta yerle bir olsa da kimsenin umurunda değildir. Hatta ben şunu da gördüm orada. Türkiye işte NATO'ya elli ikide girdi efendim. E, NATO'ya girdikten sonra bizim bildiğimiz neydi? İşte Türkiye'ye efendim e, bir herhangi bir saldırı karşısında, özellikle Sovyet bloğundan veya direkt Sovyetler Birliği'nden gelecek bir saldırı karşısında hemen yardım edilecekti, değil mi?
Evet.
Yani e, o meşhur beşinci madde, e, birimize saldırı, hepimize saldırı e, maddesi. Fakat arşivler ne diyor acaba? O gizli arşivler. Ben onlara nüfuz ettim ve orada hayretle şunu gördüm. Böyle bir, çünkü bunların hepsinin projeksiyonları var orada yapılmış efendim. NATO'nun belgelerinde, arşivlerinde de var. Öyle bir e, kriz durumunda, Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkması durumunda NATO'nun e, ki işte Amerika yardımı yapacaktı. Amerika, İngiltere işte efendim. E, Türkiye yapacağı yardım ancak dördüncü yılın sonunda, dört yıla kadar hiçbir şey yapmayacak. Bütün şey e, konsantrasyon e, ve e, savunma merkezi Avrupa. Türkiye gene kıyıda, köşede tutuluyor. Dördüncü yılın, dört yıllık bir şey planlanıyor. Dördüncü yılın sonunda e, işte dördüncü yılın sonuna kadar Amerika işte İngiltere birkaç yüz savaş uçağı e, göndermekle iktifa ediyor. Ve ancak dördüncü yılın sonunda işte asker gönderme e, imkanı varsa e, gönderme e, şeklinde e, bu planlarda yer alıyor. Yani bu ne demektir? Türkiye tamamen e, böyle bir durumda e, Sovyetlerin kaderine terk edile-, terk edilecekti. Yani bu arşivlerden bizim e, elde ettiğimiz sağlam bilgi. Şimdi bu neyi ortaya e, koyuyor? E, siz Batı'yla işbirliği de yapsanız, anlaşma da yapsanız, efendim en sağlam e, iş e, işbirliğini de yapsanız, neticede Avrupa'nın birinci önceliği kendisidir. Avrupa'nın, Amerika'nın kendi çıkarlarını, kendi memleketinin, kendi milletlerinin çıkarlarını korumaktır. Diğerleri hep talidir. Onu o halkanın dışındakilerin ise zaten hiçbir ehemmiyeti yoktur. Şimdi Soğuk Savaş döneminde e, Burada bunu antiparantez söyledim. Yani Batı'nın ve Amerika'nın, işte Avrupa'nın e, durumunu anlama açısından, yani birinci el e, bizim elde ettiğimiz bilgiler çerçevesinde bunu izah ettim. E, Soğuk Savaş döneminde de baktığımızda e, demin de ifade ettiğim gibi e, bir e, rekabet sahası, fakat ne Sovyet bloğunun ne de Amerikan e, bloğunun e, tam hakimiyet kurabildiği bir alan. Yani bir boşluk e, oluştu. İşte Soğuk Savaş bitti. E, Sovyetler Birliği zayıfladı. O dönemde e, zayıf bir Rusya var bin dokuz yüz doksan birde. Amerika tek global güç olarak tekrar bu İngiltere ve Fransa'nın çizdiği bu Orta Doğu sınırlarını yeniden dizayn etme e, programına girişti. E, işte doksan birde e, efendim bir ikinci Körfez Savaşı, iki bin üçte işte Irak'ın işgal edilmesi, efendim e, iki bin bir hadisesi, işte e, Amerika'ya karşı e, yapılan İkiz Kulelere yapılan saldırı ve işte önce Afganistan sonra Irak'ın işgal edilmesi. Fakat bütün bunlar şunu ortaya koydu. Amerika'da bu işi artık cebir yöntemiyle, zor kullanma yöntemiyle, asker askeri yöntemlerle bu Orta Doğu'yu dizayn edemeyeceğini e, anladı. Şimdi mesela Soğuk Savaş döneminde Orta Doğu'yu ilk dizayn etme planını ortaya koyan İngiltere'dir, Ernest Bevin'dir. Orta Doğu'yla işbirliği programı çerçevesinde bin dokuz yüz kırk yedi yılında bunu şey yaptı. Fakat bu bir barışçı plandı ve e, bunu ortaya koyabilmek için de büyük bir finansmana ihtiyaç vardı. Ama bu finansmanı, çünkü sosyal ortamı iyileştireceksin, işte Orta Doğu'da fabrikalar kuracaksın, işsizliği şey yapacaksın, oradaki halkı barış yoluyla kendine bağlayacaksın. Ama bu çok uzun bir süreci gerektiriyordu ve çok pahalı, masraflı bir projeydi. Ve İngiltere bunu yapamayacak o dönemde zayıf bir ekonomisi zayıf bir durumdaydı. Bunu Amerika'ya havale etti. Amerika'da baktı ki bu uzun bir vadeli bir şey ve bu sefer askeri ve stratejik yöntemlere yöneldi. bin dokuz yüz ellili yıllarda Alfa planı, Omega planını ortaya attı. Bunlar hep Orta Doğu ile ilgili planlar ve arşivlerde var olan e, güvenilir, e, sağlam kaynaklara, bilgilere dayanan planlar. İşte Alfa planı e, Arap milliyetçiliğini e, önleme, yani o nasıl önlenir? Ama bu tabii e, stratejik yöntemlerden, e, diplomatik yöntemlerden değil. Omega e, planı da e, Arap-İsrail e, husumeti, anlaşmazlığı nasıl giderilir? Soğuk Savaş boyunca Amerika bunları uygulamaya çalıştı ve hiçbir netice alamadı tabii bunlardan. Şimdi Soğuk Savaş sona erdikten sonra da önce cebri yöntemleri, askeri yöntemleri denedi. İşte Afganistan Savaşı, Irak Savaşı. Fakat e, bir netice hasıl olmayınca işte Afganistan
Daha fazla daha fazla çatışma oldu, daha fazla kan.
daha fazla kan döktü. İşte Irak'ta e, işte de, değişik stratejistlerin açıklamalarına göre üç trilyona mal oldu Irak işgali Amerika'ya. üç trilyon dolar efendim. Ee, daha sonra iki bin altılı yıllardan sonra işte bu Condoleezza Rice ne ortaya attı? Büyük Orta Doğu Projesi'ni. Yani o eski Alfa ve Omega planlarının bir değişik versiyonuydu. Büyük Orta Doğu Projesi. Barış yoluyla, diplomasi yoluyla, işte halkların efendim e, kazanılması yoluyla e, Amerikan e, hakimiyetini Orta Doğu'da e, tesis etmek. Amaç e, buydu. E, bu da tabii e, inandırıcı gelmedi Orta Doğu halklarına. Orta Doğu halkları bir taraftan küreselleşmenin negatif etkileriyle işte sen bir taraftan efendim diktatörleri destekleyeceksin. O zaman Mübarek'in, Bin Ali'nin en büyük destekçileri kimdi? Amerika, Fransa, İngiltere bunlar değil miydi? Bir taraftan bunlar, bir taraftan işte bunların sistemlerinin ürettiği üç beş tane Karun, öbür tarafta da milyonlarca efendim e, sefil e, ve fakirlik, açlık sınırında insanlar. Böyle bir Orta Doğu oluştu. Bu da tabii e, tutmadı. En son olarak işte e, bu Arap e, uyanışı bir şey oldu Batı'ya. Bunu nasıl manipüle ederiz? Şimdi bunun Irak'taki yansımasına baktığımız zaman e, ben bunu gene e, Amerika'nın, Avrupa'nın bir e, dizayn süreci olarak e, görüyorum. İşte şimdilik e, federasyon şeklinde üçe ayırdı işte e, efendim e, Şiiler güneyde, kuzeyde işte Kürt yönetimi, ortada da e, Sünni e, yönetim. E, fakat tabi burada e, bir de e, bölgenin, Irak coğrafyasının bir gerçeği var. Buradaki halkların e, yani feraseti diyelim, basireti e, diyelim, e, tarihten gelen tecrübeleri var. Şimdi Irak'ın kur, kuruluşuna baktığımız zaman Sünniler, Şiiler, Kürtler hepsi birlikte e, Faysal'ı desteklemediler mi? Ve hepsi birlikte bir Iraklı kimliğinde efendim bir araya geldiler ve devletlerine sahip çıktılar. Ne zamana kadar bu şey devam etti? Ta ki bin dokuz yüz elli sekizde efendim bu işte monarşi yıkılıp işte Baas rejimi, işte Abdülkerim Kasım geldi. Ondan sonra bir on yıl sonra e, işte Baas rejimi tam yerleşti. Efendim General Bekir, işte Saddam Hüseyin, e, onların diktatörlüğünde efendim bir baskı rejimi ve ondan sonra bu o, Şiilerdeki e, Sünnilere karşı olan hoşnutsuzluk. Yani ben gene burada bir mezhebi böyle bir e, çatışma veya çünkü e, bizim e, dini anlayışımızda da böyle bir yani şey yok. E, e, bir kaynaklık, evet, yani böyle bir kaynaklık edecek böyle bir e, şey yok.
Ayrışma ya da çatışma diyor. Evet.
E, şimdi postmodernizmin e, ortaya koyduğu e, onun ruhuna uygun olan e, önemli hadiselerinin birisi de nedir? Dini değerlerin yükselmesi. Yani insanların dinlerine e, yönelmeleri, dinlerini araştırmaları, efendim o değerleri benimsemeleri, böyle bir e, trendin bütün dünyada e, oluşması, meydana gelmesi. Şimdi ben burada e, evet e, belki birileri bir mezhep çatışması, bir işte e, etnik çatışma planlayabilir, tasarlayabilir. Ama bir de pratikte mesela e, şeylere baktığımız zaman, e, pratikteki olaylara baktığımız zaman mesela Irak'ta Şiilerin Ulusal İttifak dediğimiz bir bloğu var. Sünnilerin El Irak'ı dediğimiz e, bir e, bloğu var. Ve bunlar arasında bakıyoruz ki e, geçişler var. Mesela El Irakiye'yi destekleyen Şiiler var. E, Nuri El Maliki'yi destekleyen Irakiye içindeki gruplar var.
O geçişlikler tabii oluyor, olmuyor değil ama çok geniş bir şey mi ölçekte mi ona tabii bakmak lazım hocam.
Evet. Evet.
Ama dediğiniz çok doğru.
O, evet. Evet.
İsterseniz siz orada biraz dinlendirelim.
Evet.